Merhaba arkadaşlar, çok önemli bir şey daha fark ettim ve o da gece pazarının afişiyle alakalı. Biliyorsunuz ki önceki gece pazarı afişlerinden sonra yeni ajanlar oyuna gelmişti. Örneğin bu afişten sonra Chamber ve bu afişten sonra da Neon oyuna geldi. Fark ettiyseniz iki afişte de bu karakterlerle ilgili bir tema var. Yani iki afişte de karakterlerin renkleriyle alakalı bir tema var. Ve son paylaşılan afişte ise silahın çevresindeki dumanlı yapı ilgimi çekti ve biraz araştırma yaptım. Biliyorsunuz ki 4. bölüm için yayınlanan fotoğrafın arka kısmında gizemli bir görüntü var. Belki fark etmemiş olabilirsiniz. Bu bir tür siyah dumanlı yapıya benziyor. İlk başta bunu Viper ve zehirli bulut sanmıştım. Ancak kim bilir, yeni ajan belki de tam oradaydı. Ayrıca bundan önce Twitter'da nickname'i Chic olan bir kullanıcı yeni gelecek olan ajanla ilgili bir kod bulduğunu iddia etti. Aslında oyunda herhangi bir şey totem olarak adlandırılmış ve bu kodu bulan Chic ise bunun yeni ajanla ilgili olabileceğini söyledi. Biliyorsunuz ki League of Legends'da Riot'un bir oyunu ve bu oyunda Warding Totem olarak adlandırılan şeyleri map içerisinde bir yerlere koyarak rakibin konum infosunu belli bir süre için alabiliyorsunuz. Yeni gelecek olan ajanın bir öncü olması bekleniyor ve öncülerin amacı da ekip için bilgi toplamak. Bu yüzden yeni gelecek olan Türk ajanın özelliklerinden biri aynı bu şekilde rakibin infosunu almak olabilir. Hatta belki özelliğin ismi bile budur. Yeni videolarımdan haberdar olmak ve destek olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.